Uygulama alanıyla beraberiz. Burada kavram tablomuz var. Burada zaten yerleştirdik. Ben de sana bunun yorumunu yaparak iyice pekiştirmeni sağlayacağım bu konuyu. Türk köylüsünün eski bolluk ve kut törenlerinde canlandırma ile inançlarını sürdürdüğü. Burada zaten köylü dediğine göre köylerde oynanan oyunlardan bahsediyor. Dolayısıyla buradaki boşluğa köy seyirlik oyunlarının getirilmesi gerekir. Başlıca çatışma ve kişileştirme yöntemi olan insanlara, hayvanlara, cansız nesnelere, çeşitli ağızlara, dillere, deyişlere, kusurlu kişilere, uğraşlara yöneliktir. Bunlara yönelik olan şey nedir? Tabii ki taklit ve taklit geleneksel Türk tiyatrosunun olmazsa olmazıdır. Onu da buradan vurgulayalım. on yedinci yüzyılda kesin biçimini alan Karagöz'ün bir başka adı da Zıllı Hayal'dir. Karagöz'de denilen gölge oyunu deriden kesilen ve işte o deriden kesilen o e, şeylere Karagöz, Hacivat diğer tiplemelere verilen ad neydi? Tasvirdi. Hayalinin yardımcısı olan çırağa ne denir? Yardak denebilir, deyrezan denebilir, sandıkar denebilir. İstanbul ağzıyla kusursuz bir Türkçe ile konuşan Miras yedi karakter gölge oyununda nedir? Karakter değil, hatta tip desek daha doğru olur. Çelebidir. Karagöz oyunundaki bütün kadınlara genel olarak zenne adı verilir. Yaşı büyük, aklı küçük, aptal cüce dediğimiz tip kimdir? Beberuhi'dir. Bir elinde şişesi, tabanca ya da kama olan e, o gölge oyunundaki kabadayı kişi kimdir? Tabii ki Tuzsuz Deli Bekir'dir. Tef eşliğinde Hacivat'ın sahneye geldiği bölüme ne diyoruz? Mukaddime, yani gölge oyunun giriş bölümü diyoruz. Karagöz'le Hacivat'ın arasındaki konuşmalara muhavere bölümü diyoruz. Yazılı bir metne dayanmayan, yani tulat olan, başrolde Kavuklu ve Pişekar'ın olduğu ne oyunu? Tabii ki orta oyunu Türk Geleneksel Tiyatrosu'nun temel oyunlarındandır. Yuvarlak adına palanga denen orta oyunun oynandığı alana ne deniyor? Palanga deniyor. Meddah bir temaşa gösteri sanatları terim olarak halk hikayelerini topluluk önünde anlatan kimsedir. Evet, bu kişiye biz ne diyoruz? Meddah diyoruz. Türk Edebiyatı'ndaki ilk tiyatro eseri Şair Evlenmesi'dir. Şinasi'nin yazdığı. Ülkemizdeki ilk Müslüman kadın tiyatro oyuncusu ise Afife Jale'dir. Evet. B maddesine geçiyoruz. Aşağıdaki oyun metnindeki cümleleri öge dizilişine göre, yüklemlerinin anlamlarına göre e, bulun demiş. Öncelikle şunu söyleyelim. Öge dizilişine göre yüklem sondaysa kurallı, değilse devrik, yoksa eksiltili diyoruz. Yüklemlerine göre yüklemi isimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesi diyoruz. Anlamına göre ise olumlu, olumsuz diyoruz. Burada zaten e, bak Arka planda yatak oda, yatak oda genişçedir. Bak genişçedir yüklem. Yüklem sonda olduğuna göre kurallı, genişçe isim ve olumlu. Sahneye iki taraftan da giriş yapılabilir. Yapılabilir yüklem sonda olduğu için kurallı, yapılabilir fiil ve olumlu. Allah'tan bugün nikahımız kıyıldı. Yüklem kıyıldı. Yüklem sonda olduğu için kurallı, fiil ve olumludur. Hiç öyle şey olur mu? Olur mu? Yüklem sonda kurallı, fiil ve soru sorulduğu için anlamca soru cümlesidir. Aşıklar dalgın olur. Olur yüklem. Yüklem sonda olduğu için kurallı, olur, fiil ve olumlu. Onun yüzü gibi huyu da güzel. Burada yüklem güzel. Güzeldir. Dir burada düştü. Kurallı isim cümlesi ve olumlu. Herhalde öyledir. Bu yine kurallı isim ve olumlu. Ne dersin? Onunla evlenmek akıllık etmemiş miyim? Etmemiş miyim derken kurallı fiil ve olumsuz soru cümlesi. Onun adı neydi? Neydi yüklem olduğuna göre kurallı isim ve soru cümlesi. Cadı suratının adını bile sevmiyorum. Sevmiyorum kurallı fiil ve sevmediğine göre de olumsuz cümle. C maddesine geçiyoruz. Burada uygun noktalama işaretlerini koyacağız. Haydi burada bir seslenme bildiriyor. Öyleyse buraya ne gelmesi lazım? Ünlem gelmesi lazım. Kadınlar başörtülerinin bir ucunu ağızlarını örtecek biçimde boyunlarını geriye atarlar. Telaş etmeyin. Beni gözleyin. Virgül. Oğlanı kollayın. Cümle bittiğine göre burada bir seslenme var ya da bir duygu var. Onun için ünlem gelir. Görünce basın kurşunu, canını cehenneme yollayın. Ee, sonra burada ünlem koymuş. Kadınlar teker teker çıkarlar. Ha, burada yapılan hareket bildirildiği için tiyatro metninde parantez içerisinde böyle iki tane parantez içerisinde ne yapılır? Alınır. Sonra devam edelim. Ee, nerede var? Yüreğini serin tut gelinim. O canavar bugün kuş uçmaz, kurt uç, kurt olsa kaçamaz. Şurada virgül olduğuna göre buraya bu sefer ne gelecek? Noktalı virgül gelecek. Kurban olayım sağa dönün. Burada bir e, sesleme bildirdiği için soru işareti olur. E, şu son kişiye geldiğimiz zaman gitmesem olur mu? Soru işareti. Yoksa nasıl bakarız oğlunun yüzüne derken soru işareti gelir. Turgut Özakman'ın Töre e, oyunundan alınan bu eserde. Yukarıdaki metindeki yazım yanlışlarını bulup doğru şekillerine yazın. Çıkabiliriz. Metinde yanlış yazılmış, ayrı yazılmıştır. Bitişik yazılacak. Başörtüsü yine bitişik yazılacak. Biçimde burada bulunma durum eki, yani bu kullanacak biçimde nerede sorusuna cevap verdiği için bitişik yazılması lazım. Kaygıyla denmez tabii ki. Kaygıyla denmesi lazım. Dayının derken burada kendi dayısından bahsettiği için e, büyük harfle yazılmaması lazımdı metinde. D'nin küçük yazılması lazımdı. Öçünü değil tabii ki burada yumuşama olması lazım. Öcünü. Çolakgillerden buradaki gil eki tabii ki bitişik yazılır. Oğlunun burada ünlü düşmesini göstermek lazım. Oğlunun şeklinde yazılması lazım idi.
Aşağıdaki soruları verilen metne göre cevaplayınız demiş. Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'la birlikte özellikle tiyatro alanında kullanılan kavramlardan birisi olan adaptasyona bazı aydınlar milli tiyatronun gelişmesi ve Türk toplum yapısı üzerine olumsuz etkiler yapılabileceği görüşüyle karşı çıkmışlardır. Tamam. Bazıları ise modern tiyatronun gelişmesine katkıda bulunacağını düşünerek desteklemişlerdir. Yaygın kanaat adaptasyona karşı çıkma yönündeyken Ahmet Vefik Paşa'nın Molière'den yapmış olduğu adapteler kabul görmüştür. Bu kabulde Ahmet Vefik Paşa'nın komedi türünü ve bu türün dünya edebiyatındaki en güçlü temsilcisi Molière'i ve onun Türk toplum ve ahlak yapısına uygun oyunlarını sağlam bir tiyatro tekniği sade bir dille adapte etmesinin etkisi büyüktür. Zoraki Tabip örneğinde olduğu gibi diyor. Evet. Şimdi Türk Edebiyatı adaptasyon oyunları da tepkiliyken Ahmet Vefik Paşa'nın adaptasyonları neden olumlu karşılanmıştır? Çünkü metinde de söylediği gibi e, komedi türünün en ünlü yazarlarından biri Molière'i çevirmiş. Aynı zamanda bunu başarıyla çevirmiş ve Türk toplumunun ahlak yapısına da uygun hale getirmiştir. Bu adaptasyonda onun için de başarılı olmuştur. Ahmet Vefik Paşa oyunlarında hangi tiyatro türü etki, etkili olabilir? Ahmet Vefik Paşa tabii ki komedi türündeki tiyatrolara eğilim göstermiş. Çünkü Molière komedinin ünlü ismidir. Adaptasyon yanından bu metnin türünü destekleme nedeni nedir? Modern tiyatronun gelişmesine katkı sağlayacağını düşünüyorlar. Onun için batıdan adaptasyon yapılmasını olumlu karşılıyorlar. Zoraki Tabip oyununun özelliği nedir? Türk toplum ve ahlak yapısına uyan sade bir dille tiyatro tekniğine sahip bir oyundur. Çünkü Ahmet Vefik Paşa onu yapıyor idi. Şimdi cümlesinin yapısal özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Türk Edebiyatı'na Tanzimat ve özellikle tiyatroda kullanılan kavramlardan birisi olan adaptasyona bazı aydınlar milli tiyatronun gelişmesi ve Türk toplum yapısı üzerine olumsuz etki yapabileceği görüşüyle karşı çıkmışlar. Bak burada şuraya dikkat, çıkmışlar, yüklem. Bazıları ise modern tiyatronun gelişmesine katkıda bulunacağını düşünerek desteklemişlerdir, desteklemişlerdir, yüklem. Uzunca bir cümle, iki yüklem var, birbirine noktalı virgülle bağlanıyor. Bu tarz cümlelere biz ne diyorduk? Sıralı cümle diyorduk. Ayrıyeten içeride işte gelişmesi, kullanılan, olan gibi fiilimsiler olduğu için birleşik cümlelerden oluşmuş bir sıralı cümle denmesi mantıklı olur. Zoraki Tabip örneğinde bunu görmek mümkündür cümlesini cümle türleri açısından inceleyiniz diyor. Zoraki Tabip örneğinde bunu görmek mümkündür. Yüklem hangisi? Mümkündür. Ee, bir kere yüklem sonda olduğu için bu cümle kurallı. Mümkündür isim olduğu için isim cümlesi, olumlu cümle ve içeride fiilimsi olduğuna göre de birleşik cümle diyebiliriz. Tek yüklem ve içeride fiilimsi varsa o cümleler ne oluyordu? Birleşik cümle oluyor idi. Son soruya geldik. Tiyatro alanında kullanılan kavramlardan birisi olan adaptasyona bazı aydınlar. Bu alıntı cümlede altı çizili bölümdeki noktalama işaretinin kullanım amacı nedir diyor. Ee, şimdi burada altı çizilmiş virgülün kullanım amacı özneyi belirtip vurgulanmaktır. Bak şurada bir şey var. Bak şuradaki altını çizmiş. Adaptasyona bazı aydınlar diyor ya. Burası cümlenin öznesidir. Özneyi vurgulamak, belirgin hale getirmek için özneden sonra virgül kullanılmıştır diyoruz ve uygulama alanını bitiriyoruz.